Aşkım, ağladığımda benimle ağlar mısın? Düşecek olsam ellerinle ellerimi tutar mısın? Gözümden akan yaşa eşlik edip ağlar mısın? Avuçların o kadar yumuşak ve sıcacıksın. Melekler gibi meleğim olur musun içimde? Beni alıp götürür müsün kanadınla cennetine? Güneşin kimseyi yakmadığı o cennet ülkene. Her gün aşık olup bana yer ayırır mısın yüreğinde, yüreğinde? Parlayan yıldızlar gibi sevdayla bakar mısın? Hayat ışığım olur musun bu yalan dünyamda? Her gün filizlenen bir umut tomurcuğu gibi içimde. Yeşerir misin sonsuzluğa kadar yüreklerimizde? Sen de katlanır mısın benimle bütün sıkıntılara? Kaderimizle çırpınıp duran bir balık gibi karada.
Ölümü bekler misin son nefesime kadar yanımda, yanımda? Belki de hiç olmayan sonsuz aşkın yalnızlığında. Sonsuz aşkın yalnızlığında.